Bir zamanlar Osmanlı öyle bir döneme girmişti ki Kırım Savaşı bahane, sefahat ve israf şahane. Yıl 1854, Sultan Abdülmecid Osmanlı'nın ilk dış borcunu aldı ve açılan o kapı bir daha kapanmadı. Ardından Sultan Abdülaziz geldi. Saraylar, lüks, hesapsız harcamalar, borç 200 milyon lirayı aştı. Devlet 1875'te iflas etti. Sultan II. Abdülhamit döneminde Avrupalılar geldi ve 1881'de Düyûn-u Umumiye'yi kurdu. Tuz, tütün, ipek, pul. Devletin gelirlerine haciz kondu. Ve şimdi soralım, bu da mı Mustafa Kemal'in suçu? Düyûn-u Umumiye kurulduğunda adam daha yeni doğmuştu. Borcu alan kimdi? Abdülmecid, Abdülaziz ve Otunu Abdülhamit döneminin yönetimleri. Ama borcu ödeyen kim oldu? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Genç Türkiye Cumhuriyeti. Lozan, Abdülhamit döneminde açılan o haciz kapısını kapattı. Düyûn-u Umumiye kaldırıldı. Ve 1854'te alınan o borcun son taksiti tam 100 yıl sonra 1954'te ödendi. Borç şereftir. Peki o şerefi kim kurtardı? Atatürk'ün Cumhuriyeti.
En best videolar için Best Tarih. Hadi sen de beğen ve abone ol.